Türklüğün gün batımı. Ama bir tarih daha var Bumin. Bu kanlı yolda gereken tek şey içinizde.
Görünüyor mu bilmiyorum da. Gaza geldik yani. Evet, Bozkurtlar ayaklanıyor. Aşina soyu bağımsızlığımızı, hürriyetimizi ilan etmek için kurtlar uluyor. Arkada obalar, Ötüken kurt bayrağı, Göktürk bayrağı. Bumin Kağan ölüm makinesine dönüşüyor.
Atasını unutmuş.
Orhun taşları, Orhun kitabeleri. Ne yazıyor? Türk'ün soyunu, tarihini, düzenini, Türk töresini unutmaması için taşlara yazıyor. Kendi öz eleştirisini yazıyor. Yani bu milletin ayakta kalması için, Türklüğü yaşatması için, unutmaması için, sapkınlığa uğramaması için taşlara yazıyor her şeyi. Medeniyeti, yaşanmış olayları. Bu da o şekilde yazılıyor ve Türk kelimesi orada ilk kez kanıtlı bir şekilde, yani bizim iç dünyamızı anlatan kanıtlardır bu Orhun kitabeleri. Çok önemli değerlerimizdir. Türk devleti olduğu da mesela yazılıyordur orada. Çok güzel bir tarihtir orası. Ondan dolayı çok da önemlidir yani. Bilmemiz de gereken bir şeydir. Bir Türk boyu düşman saldırısında yok edilir. Sadece bir çocuk sağ kalır ve bir dişi kurt Asena o çocuğu kurtarır, besler, büyütür. O çocuktan yeni bir soy türeyecektir. Aşina soyu. Ve bu soy yıllar sonra göğe baş kaldıracak, zincirlerini kıracak ve tarihte ilk kez Türk adını taşıyan bir devlet kuracaktır. İşte bu film o hikayenin hikayesidir. yedi yıllık bir emek, yedi yıllık bir özlem, yedi yıllık bir çalışma. Çağlar Arts hasrete son verip ilk Göktürk filmi sunar. Tarihte ilk kez Göktürk'ün film ekranlarında anlatılmasıdır. O yüzden çok epik bir olaydır. Beklentiler yüksektir. Şimdi ilk tanıtımı çıkmıştır. Bunu izleyeceğiz, değerlendireceğiz. Filmi gerçekten izlemeye, gerçekten bu yedi yıllık emek değmiş midir, değer mi? Onu değerlendireceğiz. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve her salı günü Mehmet Fetihler Sultanı'nı birlikte canlı izliyoruz. Evet, direkt de başlayalım aga. Evet, başlıyoruz aga.
Bir uçurumun eşiğindeyiz. Yazılması olası iki tarih var.
Bir uçurumun eşiğindeyiz. Çok zorlu tarihti orada. Bu da Göktürk bayrağını dikiyor herhalde. Altın başlı kurt.
Birinde Boğman
Bunu da Mehmet Fetihler Sultanı'ndan tanıyoruz. Volkan Keskin oynuyor bu rolü. Bumin Kağan rolünü oynuyor. Yani Göktürk Devleti'nin ilk kurucusu oluyor.
kaygısız. Ötüken'de Oguş'u ve biricik sevdiceği
Vay, Ötüken, he? Ötüken. Evet, Göktürk'ün ana şehri. Orası da böyle gözüküyordu. Obalar gözüküyordu bak. Arka taraflarda gök, böyle kaleler maleler falan yoktu. Orta Asya biraz çetin ve zorlu bir yerdir. Böyle kaleler arkasında saklanılmıyordu orada yani. Çok zorlu bir coğrafya. Hep obalar falan var yani gördüğün gibi.
ile kocayıp göçecek. Mete'nin yaktığı od son korlarıyla
Bunlar oluyormuş ve Türkler de burada demircilik yapıyordu.
sönecek.
Bak, demircilik yapıyor. Yani kılıç yapmış, sunuyor. Güzel kaliteli kılıç yaptık, savaşta kullanın diye. Türkler Orta Asya'da en iyi demirci olarak geçiyordu. Yani en iyi demircilik Türkler bu konuda iyiydi. O yüzden en iyi silahlar da bizden çıkıyordu. Yani ok, yay ve kılıçlar. Fıtrat değişir sanma, bu kan yine o kandır dediğimiz budur zaten. Osmanlı döneminde Şahi topuna sahiptik. Çağın en büyük silahı. Bu çağda da hatta en iyi silahlara sahip olduğumuzu söyleyebiliriz. Dronlarda yani bizim üzerine yoktur. Elhamdülillah.
Erkekliğe yabancı nesiller mankurt olacak. Baş agaları kayıtsız, oğulları ürkek bir bodun. Bodun bile değil, atasını unutmuş.
Orhun taşları, Orhun kitabeleri. Ne yazıyor? Evet. Türk yazıyor. Türk yazışı oradan gelmektedir. Fakat benim bildiğim Orhun taşları şey yazıyor. Bilge Kağan yazıyor. Bilge, adı gibi Bilge. Yani çok akıllı bir insan. İkinci Göktürk Devleti'ni kurduktan sonra diyor ki töre bozulmasın için, bozulmaması için, millet insanlar yani unutmaması için, Türk'ün soyunu, tarihini, düzenini, Türk töresini unutmaması için taşlara yazıyor. Kendi öz eleştirisini yazıyor. Yani bu milletin ayakta kalması için, Türklüğü yaşatması için, unutmaması için, sapkınlığa uğramaması için taşlara yazıyor her şeyi. Medeniyeti, yaşanmış olayları. Bu da O şekilde yazılıyor ve Türk kelimesi orada ilk kez kanıtlı bir şekilde, yani bizim iç dünyamızı anlatan kanıtlardır bu Orhun hitabeleri. Çok önemli değerlerimizdir. Zaten Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği şeyde en hakiki mürşit ilimdir dediği olay budur mesela. Şimdi oradaki şey yazılanlar tartışılamaz. Türk devleti olduğu da mesela yazılıyordur orada. Bunu hiç kimse inkar edemez. Yazılıyor. Taşta yazıyor. Çok güzel bir tarihtir orası. Ondan dolayı çok da önemlidir yani. Bilmemiz de gereken bir şeydir.
Unutmuş, alplerini kırmış, boynundaki tasmayı takı sanan köleler.
Yabancı bir milletmiş. Türkler üzerine hüküm süren. Kostümler falan da çok güzel arkada falan. O Orhun hitabelerde, o taşlarda yazıyor ki senin prenses olacak kızın başka millete cariye oldu diye boynuna tasmayı takıp köle oldu. Senin prenses olacak kızın diye. O yüzden Türk töresine, kendi kimliğine sahip çık diye o taşlara yazmış Bilge Kağan o zamanında. Çok önemli bir tarih. O ruhu, Türk'ü, yani çok güzel bir tarih olduğunu oradan görüyorsun. Aile değerleri ne kadar çok değer verdiğini gösteriyorlar. Bir yerde de cariyemiz, yani hanımlarımız maalesef oldu ve bu devletleri kurmak zorunda kaldık. O açıdan da doğrudur yani. Devam edelim.
Takı sanan köleler. Türklüğün gün batımı. Ama bir tarih daha var Bumin. Yalnızca sen ve kardeşinin yazabileceği o yazgı. Bu kanlı yolda gereken tek şey içinizde.
Görünüyor mu bilmiyorum da. Yani gaza geldik yani. <laughs> Evet, Bozkurtlar ayaklanıyor. Aşina soyu hürriyetine kavuşmak için ayaklanıyor. Bu sahneler nedir abi? Umarım tecavüz falan değildir. Yani anlamadım burada yani tam olarak ne olduğunu. Moralim bozulur yani öyle şeylerde, açık konuşayım. Bunu da bir yerden tanıyorum ya. İsmi ne bunun? Ünlü bir şey herhalde oyuncu. Yüzü tanıdık geldi yani. Bu arada efektler falan çok başarılı olmuş yani, güzel olmuş. Çok ferah gözüküyor bir de, baksana. Bozkır'ın duası. Oo, Huan Huanlar. Evet, zalimler. Kostümler gerçekten güzel olmuş. Bunu da söylemek gerekiyor. Başarılı olmuş yani.
Acımasız bir devlet olarak gösteriliyor şimdi burada. Evet, burada bizim Türk halkımızı yine katledecek mi? Evet. Bağımsızlığımızı, hürriyetimizi ilan etmek için kurtlar uluyor. Çok güzel sahneler olmuş bunlar. Bu güzel. Arkada obalar, Ötüken kurt bayrağı, Göktürk bayrağı. Evet. Bumin Kağan ölüm makinesine dönüşüyor. Bu zorlu bir coğrafyada. Evet arkadaşlar, beyler bayanlar, ilk tanıtımını izledik ve bu bir üçleme olacakmış. Yani ilk Göktürk'ü anlatacak, şimdi Bumin Kağan'ı anlatacak ve Göktürklerin hürriyetine kavuştuğu dönemleri anlatacak. Ve Göktürk Devleti de çok önemli bir tarihtir. Yani çünkü iç dünyasını anlatan tek devlettir. Bir sürü devletler kurmuşuzdur zamanında. Fakat ironik bir şekilde kendi tarihimizi hep farklı kaynaklardan, yani başkalarının kaynaklarından öğreniyoruz. Öğrendik şimdiye kadar. Mesela Hun İmparatorluğu falan, o tarihlerimizi Çin kaynaklardan, başka kaynaklardan, Avrupalı kaynaklardan öğreniyoruz mesela. Yani iç dünyamızı anlatan kimse olmamış. Sürekli hep anıt bırakmamışlar, şeyi yapmamışlar, kağıt falan yazmamışlar, taşa yazmamışlar. Ama Göktürk Devleti'nde bunu birisi yapmış. Bilge Kağan yapmış bunu. Adı gibi Bilge. O yüzden çok değerli bir tarihtir bu bizim için. Yani kendi Türk tarihimizi, kültürümüzü anlamak açıdan çok önemlidir. Ve ilginç olay da şu. Yani oradan zaten anlaşılıyor ki bunlar İslam'dan önce zaten biz Gök Tengri'ye inanıyorduk. Yani İslam'dan önce bile tek Tanrı'ya inanıyorduk. Tek bir Yaradan'a inanıyorduk. Zaten Tengricilik yapanlar oluyor bu devirde de. Onu da hiç anlamıyorum. Aynısı zaten. Ha Allah, ha Tanrı, ha Tengri. Tengri eski Türkçedir. Tanrı bugünkü Türkçedir. Allah'sa Arapçadır. Arapçayı niye kullanıyoruz bu devirde de? Çünkü şimdi Dagestanlı'ya sen Tanrı desen o bu ne diyor falan der, yani anlamaz. Veyahut da Pakistanlı, yani uniter bir kelimedir. O yüzden Allah'ı kullanmayı tercih ediyoruz bu dönemlerde. Fakat hepsi aynıdır yani. Bugün olduğu gibi de geçmişte de yani Göktürk Devleti'nden zaten o taşlardan okuduğumuzdan, tarihimizi tanıdıktan sonra, tanıdıkça tek bir tanrıya inandığımız oradan belli oluyor zaten. Yani tek bir yaradana inandığımız oradan zaten anlaşılıyor. Bu da çok önemlidir. Kurdun mesela çok büyük Bir rol sahibi olduğunu öğreniyoruz. Yani mitolojik anlatımlarından ziyade mesela Asena kurdudan soyumuz gelmesi falan o mitolojik anlamından ziyade veya Ergenekon destanı da bir kurdun bize yol göstermekten ziyade sadece onlar değil, yani savaşmayı, savaş taktiklerini kurttan öğreniyoruz. İtaatsizliği kurttan öğreniyoruz. Doğadan yani mesela veyahut da kurdun hiç kimseye itaat etmemesi, bu kadar asaletli bir hayvan olması, bir varlık olması ve zor günlerde hem sürü halinde güçlü olması ve tek başına da güçlü olması, hayatta kalabilme mücadelesini ondan öğreniyoruz. Yani bu bozkurt olayı da çok büyük bir olaydır. Bu hayvandan çok şeyler öğrenmiş oluyoruz. Yani bugüne dair töreyi, inancımızı, bayağı şeyler öğrenmiş oluyoruz bundan yani. Yani Türkiye'nin, Türk halkının, Türk kültürünün sadece ırkın değil bir sembolü haline gelmiş ve e, özgürlüğü ifade eder. Şimdi mesela kurt hiç kimseye itaat etmez değil mi? Ve tek başına da çakalların hepsi birleşse bile bir kurt çakalların, köpeklerin hepsiyle baş eder. Bunun gibi şeyleri, yani bu kafa tutma olayları bile bir orduya kadar, yani tek başına bir orduya kafa tutabilme olayını da kurttan öğreniyoruz. Yani birçok şeyleri ondan öğrendik ve onun da ayrı bir özelliği var. Sadece bir tek yere itaat eder. Yani sadece yukarıya ulur. Uluma olayı var. Göke, göğe yani ulu verir. Ve ondan da biz büyük bir ihtimalle bunu benimsemişizdir. Yani Göktürk, Gök Tanrı olayını oradan yani e, biz aldık. Gök Tengri olayını. Oradan yani o inancımız herhalde oradan daha da sıkılaştırmıştır. Yani zaten İslam'da şey yazıyor, Kur'an'da yazıyor. Biz her kavime peygamberler gönderdik diyor ve her, her isimde yazmıyor. Yani o yüzden Türklerin olayı da şu, töresine bağlıdır. Yani İslam'dan önce biz zaten tek Tengri'ye, tek bir yaradana sıkı bir şekilde bağımlı kalmışız hala. E bugün de öyledir. Ve zaman zaman Hristiyanlığı seçen toplumlar, Türkler, mesela Hunlar veya Bulgarlar, bunlar asimile olmuşlar yani zamanla. Mesela Hunlar daha yeni yeni hatırlamaya başlıyor. Türk, Hun yani Orta Asya'dan gelme olduklarını falan daha yeni yeni hatırlıyorlar. Daha yeni yeni uyandılar. Ama aynı şeyleri, aynı o iradesi, o bozkurt ruhu tam olarak yaşayamazlar. Neden? Çünkü yani üç yaradana inanır Hristiyanlar. O yüzden tam bizim gibi değiller o bakımdan. Çünkü yani bir Türk ölümüne savaşır. Ölmekten korkmaz. Çünkü diğer dünyada devamı olduğunu bilir. Senin bedenin belki bu dünyada biter ama senin ruhun diğer dünyada devam edecektir. Yani şehit oluruz. Biz ölmeyiz. Şehit oluruz. Ama mesela Hristiyanlıkta o yok böyle.
Üç tanrıya falan inanmak falan vardır. O yüzden töreyi de bozuyor. O yüzden asimile de oluyorsun o şekilde. Yani Uygurların bir kısmı da zaten Budist falan olmuştur. Asimile politika falan da vardır zaten Çin'de. Onlar da yani ruhunu kaybeder, Türklüğünü kaybeder, asimile olursun. Hazarların bir kısmı Yahudiliği benimsemiştir, Museviliğe geçmiştir. Kumanlar, Peçenekler falan da yani bunlar hepsi asimile olmuştur zamanında. Yani tek Türk gibi olan Türk ruha, o Göktürk ruhunun aynısını halen devam sürdüren tek Müslüman olan Türklerdir. Eğer farkına varırsanız. Yani bir güncellemedir İslam. O yüzden geçmişimizi tanımak çok enteresan bir şeydir. Çünkü değişen bir şey yok. Yani İslam'dan önce, Kur'an'dan önce, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dan önce biz zaten bunları uyguluyormuşuz yani. Çok güzel bir şeydir yani. Onu oradan öğreniyoruz. Mesela ben buranın hanıysam sen de benim hanımsın anlamına geliyor. Değil mi? Hanım kelimesi oradan geliyor. Kadına, aileye verdiği değer oradan geliyormuş yani. Bak güncel kullandığımız kelimeler. Han, hanım. Han, han ne demek? Sultan gibi, Kağan demek yani. Çok ilginç bir şey. Ve o taşlarda Orhun kitabelerinde, onu da okumanıza, dinlemenize kaset olarak YouTube'da var. Arayın bulun, yanı sıra dinleyin, gurur duyacaksınız. Yani aile değerleri, kendi öz eleştirilerimizi falan her şeyi oradan öğreniyoruz. Hatta yani bu ilk Göktürk dönemi nasıl bitiyor bizim? Dıştan bitmiyor. İçten bitiyor. Birbirimize düşüyoruz. Taht kavgalarına yani ispiyon yolluyorlar. Bizim bu kurt işareti falan mesela var ya. Bunlar zaten o dönemlerde kullanılıyordu. Yani Çin sarayında Çinler hep sürekli ispiyonlar gönderip zaten o şekilde bizi öğreniyorlarmış. Yazıyorlarmış. Tarihi o şekilde biz giriyormuşuz. Ve kuyularımızı zehirliyorlar. Yani yiyeceklerimizi falan sabotaj yapıyorlar. Onun gibi şeyler. İçten bizi yıkmışlar yani. İlk Göktürk Devleti o şekilde yıkılıyor. Savaşta değil yani, dışarıda değil. Ve bunu Bilge Kağan her şeyi fark ediyor. Zaman zaman mesela kendi iç halkında yani kötü davranan liderler olmuş. Başta iyi davranmış, sonra kötü davranmış. Onun gibi şeyleri de yani çok eleştirerek yazıyor. O Orhun hitabelerde yazıyor. Bir dinlemenizi tavsiye ederim kesinlikle. Yani mesela o Çin şehirlerinde bu olay var. Bu selam mesela. Bu özgürlük ifadesidir mesela. O da Çin kaynaklarında geçiyor zaten. Bunun heykelini falan yapmışlar yani şöyle atın üzerinde selam veriyorlar diye. Güzel bir olay yani. Bizim kültürümüzü o şekilde öğreniyoruz yani. Ya bir de şöyle bir şey var yani savaşmayı bile unutmuşlar yani Macarlar. Türk gibi savaşmasını falan. Yani çok zayıf bir millete girmişler, olmuşlar. Yani asimile olmaktan zayıf bir millet haline gelmişler. Savaş ruhu yok, şey yok. Kanuni Sultan döneminde Macarlar iki saatte Mohaç zaferinde iki saatte haritadan süpürüldü yani.
Büyük bir orduyu, kocaman bir orduyu. Ondan sonra da tüm Macaristan'ı ele geçirir olduk. Yani elhamdülillah, ama ne kadar zayıf bir millet haline geldiği ortadadır yani. Şimdi papalığa diz çöktürmüş senin atan Atilla. Anladın mı? Şimdi de o güçlerden, yani o ruhtan da hiç eser yoktu. Şimdi daha yeni yeni filizleniyor. Yani o yüzden eleştirmek de lazım. O yüzden kendi kültürüne, kendi milletine sürekli sıkı bir şekilde kimseye şirin görünmemek gerekir. Biz kendimiz zaten elhamdülillah en şerefli milletlerden bir tanesi de değil ki en şerefli milletiyiz yani desem ayıp olmaz. Öyledir yani. Zaten bunu Orhun Hitabelerde okudun mu bunu fark edeceksin yani. Çok değer verdik yani o kendi yapımıza, düzenimize, adalete, yasa masa istemem, Ulu Türk'ün töresi var deniliyor. Ve o Orhun taşlarını okuduktan sonra, yani dinledikten sonra orada zaten anlıyorsun. Hani Mustafa Kemal Atatürk'ün Nutuk'ta Türk milleti zekidir, Türk milleti çalışkandır. Bunları söylüyor ya, bunları kafadan uydurmuyor. Çünkü o Orhun hitabelerinde, o taşlarda zaten yazıyor. Biz, bak Bilge Kağan şunu diyor. Biz gecemizi gündüzümüze kattık, yorulmadan gayret göstererek çalıştık diyor. Çalıştık diyor yani. Sabah akşam çalışmışlar yani. Çok emek harcadılar. Yani ikinci Göktürk döneminde bunu anlatıyor. Bunu taşlara yazıyor ki çünkü hep unutuluyor. Unutulmaması için yapılıyor. Çünkü o dönemler töre, şimdi bir lider kötü bir insan olur. O zaman yani herkes ona itaat ediyor. Sıkıntı. Yanlış, kötü davranabilir milletine. Olay o. Çünkü yazılan bir şey de yok. Bu da demiş ki tamam biz bunları taşlara yazalım. Ama herkeste okuma yazma yok. O da ayrı bir sıkıntıydı. O dönemlerin zorlukları buydu. Fakat bunun verdiği o miras bugüne çok altın kadar bir değer olmuş yani. Gerçekten adam bilgeymiş yani. Gerçek. Maşallah diyelim. Evet, izlemeye değer mi değmez mi? Bence değer. Çünkü bu tarihi, Göktürk tarihine ilk kez film olarak canlandırılacak. Ondan dolayı da ben bunu kesinlikle destekliyorum. Kendimi izleyeceğim. Zaten film dört saatlikmiş. Yani değecektir. Ve bence desteklememiz gerekir. Herkesi de bu filmi izlemeye davet ediyorum. Ve Bilge Kağan'ın Orhun hitabelerinde yazılan bir sözle bu videoyu bitirmek istiyoruz. Üste gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe senin devletini, töreni kim bozabilir? Kendi töreni unuttuğun için bozuldu. Unutmazsan ebedi yaşarsın. Evet, bu da mesela Bulgarlar, Peçenekler, Hazarlar, Hunlar, bugünkü Macarlar, bunlar unutmuştur mesela. Unutmayacaksın. Sen Türksün, unutmayacaksın. O yüzden sımsıkı kendi kültürümüze, Oğuz kültürümüze sahip çıkacağız. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bir dahaki videoda görüşmek üzere.